Tıp tarihinde bir ilk gerçekleşti. Çin'de domuzdan alınan akciğer insana nakledildi. Guangzhou Tıp Üniversitesi araştırmacıları genetiği değiştirilmiş bir domuzdan aldıkları akciğeri beyin kanaması sonucu beyin ölümü gerçekleşen 39 yaşındaki bir erkek hastaya nakletti. Bilim insanları bağışıklık sistemini harekete geçirecek yabancı proteinleri ortadan kaldırmak amacıyla domuzun bazı genlerini değiştirdi. Nakil sonrası hastaya bağışıklık baskılayıcı ilaçlar da verildi. Organın işlevi ve bağışıklık sisteminin tepkisi 9 gün boyunca gözlemlendi. Araştırmacılar ameliyattan sonra akciğerin canlılığını ve işlevini koruduğunu, ilk günlerde organ reddi veya enfeksiyon gerçekleşmediğini bildirdi. Buna karşın nakilden 24 saat sonra akciğerde hasar belirtileri görüldü. 3. ve 6. günlerde ise vücudun organı reddetmeye başladığı tespit edildi. 9. günde kısmi toparlanma görülmesine karşın deney sonlandırıldı. Çinli araştırmacılar gelecekte daha etkili ilaçlarla domuzdan insana akciğer naklinin uzun vadeli olarak mümkün olabileceğini düşünüyor. Geçmişte domuzdan insana kalp, karaciğer ve böbrek nakilleri gerçekleştirilmişti. Bu gelişme akciğer naklinde de türler arası organ naklinin geleceğine dair umut verici bir adım olarak değerlendiriliyor.